Ice cream.
Dondurma.
Please.
Lütfen.
Email.
E-posta.
Above.
Yukarıda.
Tired.
Yorgun.
Your.
Sizin.
Make.
Yapmak.
Geography.
Coğrafya.
Wash.
Yıkamak.
Fifth.
Beşinci.
What?
Ne?
Spell.
Harf harf kodlamak.
Breakfast.
Kahvaltı.
Like.
Benzer, gibi, hoşlanmak.
Clean.
Temiz.
Activity.
Aktivite.
Soon.
Yakında.
Fill.
Doldurmak.
Coffee.
Kahve.
Shirt.
Gömlek.
Magazine.
Dergi.
Leg.
Bacak.
Online.
İnternet üzerinden, çevrim içi.
Climb.
Tırmanış, tırmanmak.
Message.
Mesaj.
Writer.
Yazar.
Short.
Kısa.
For.
İçin.
Some.
Biraz.
Me.
Ben.
Tired.
Yorgun.
Please.
Lütfen.
Activity.
Aktivite.
Leg.
Bacak.
Spell.
Harf harf kodlamak.
Breakfast.
Kahvaltı.
Email.
E-posta.
Fifth.
Beşinci.
Soon.
Yakında.
Fill.
Doldurmak.
Like.
Benzer, gibi, hoşlanmak.
Above.
Yukarıda.
Some.
Biraz.
Climb.
Tırmanış, tırmanmak.
Shirt.
Gömlek.
Short.
Kısa.
What?
Ne?
Ice cream.
Dondurma.
Me.
Ben.
Coffee.
Kahve.
Wash.
Yıkamak.
Geography.
Coğrafya.
Make.
Yapmak.
Online.
İnternet üzerinden, çevrim içi.
Your.
Sizin.
Magazine.
Dergi.
Clean.
Temiz.
For.
İçin.
Message.
Mesaj.
Writer.
Yazar.
Above.
Yukarıda.
Geography.
Coğrafya.
Fill.
Doldurmak.
Ice cream.
Dondurma.
Soon.
Yakında.
Email.
E-posta.
Spell.
Harf harf kodlamak.
Climb.
Tırmanış, tırmanmak.
Coffee.
Kahve.
Fifth.
Beşinci.
Shirt.
Gömlek.
Tired.
Yorgun.
Wash.
Yıkamak.
Leg.
Bacak.
Four.
İçin.
Short.
Kısa.
Writer.
Yazar.
Me.
Ben.
Breakfast.
Kahvaltı.
Clean.
Temiz.
Your.
Sizin.
Please.
Lütfen.
Online.
İnternet üzerinden, çevrim içi.
Make.
Yapmak.
Like.
Benzer, gibi, hoşlanmak.
What.
Ne?
Message.
Mesaj.
Activity.
Aktivite.
Magazine.
Dergi.
Some.
Biraz. Yukarıda.
Above.
Coğrafya.
Geography.
Doldurmak.
Fill.
Dondurma.
Ice cream.
Yakında.
Soon.
E-posta.
Email.
Harf harf kodlamak.
Spell.
Tırmanış, tırmanmak.
Climb.
Kahve.
Coffee.
Beşinci.
Fifth.
Gömlek.
Shirt.
Yorgun.
Tired.
Yıkamak.
Wash.
Bacak.
Leg.
İçin.
Four.
Kısa.
Short.
Yazar.
Writer.
Ben.
Me.
Kahvaltı.
Breakfast.
Temiz.
Clean.
Sizin.
Your.
Lütfen.
Please.
İnternet üzerinden, çevrim içi.
Online.
Yapmak.
Make.
Benzer, gibi, hoşlanmak.
Like.
Ne?
What.
Mesaj.
Message.
Aktivite.
Activity.
Dergi.
Magazine.
Biraz.
Some.
Yorgun.
Tired.
Harf harf kodlamak.
Spell.
Ne?
What?
Beşinci.
Fifth.
Kısa.
Short.
Yazar.
Writer.
Sizin.
Your.
Kahve.
Coffee.
Yıkamak.
Wash.
E-posta.
Email.
Gömlek.
Shirt.
İçin.
For.
Yukarıda.
Above.
Ben.
Me.
Bacak.
Leg.
Yapmak.
Make.
Dergi.
Magazine.
Dondurma.
Ice cream.
Benzer, gibi, hoşlanmak.
Like.
Biraz.
Some.
Yakında.
Soon.
Lütfen.
Please.
Doldurmak.
Fill.
İnternet üzerinden, çevrim içi.
Online.
Aktivite.
Activity.
Coğrafya.
Geography.
Kahvaltı.
Breakfast.
Temiz.
Clean.
Tırmanış, tırmanmak.
Climb.
Mesaj.
Message.
Yorgun.
Tired.
Beşinci.
Fifth.
Temiz.
Clean.
Bacak.
Leg.
Dergi.
Magazine.
Biraz.
Some.
Yıkamak.
Wash.
Dondurma.
Ice cream.
Ne?
What?
Yakında.
Soon.
Benzer, gibi, hoşlanmak.
Like.
Gömlek.
Shirt.
Harf harf kodlamak.
Spell.
İçin.
For.
Doldurmak.
Fill.
Sizin.
Your.
Mesaj.
Message.
Yazar.
Writer.
Aktivite.
Activity.
Coğrafya.
Geography.
E-posta.
Email.
Ben.
Me.
Kahvaltı.
Breakfast.
Kısa.
Short.
Lütfen.
Please.
İnternet üzerinden, çevrim içi.
Online.
Yukarıda.
Above.
Tırmanış, tırmanmak.
Climb.
Kahve.
Coffee.
Yapmak.
Make.